Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'de bildiğiniz gibi dört senede bir yarılanma olayımız oluyor ve bu yarılanmadan sonra Bitcoin'in fiyatı yavaş yavaş artmaya başlıyor. Şimdi bu yarılanmadan sonra Bitcoin'in bir önceki yarılanmaya göre fiyat oranlarının nasıl olduğu hakkında konuşacağız ve bizi neler bekliyor onun hakkında konuşacağız. Ardından dün sizlere bir grafik göstermiştim. Supply Liquid Change grafiği ve bu grafiğe göre bizim aynı teyidimiz iki bin on yedi iki bin on sekiz senesinde de gelmiş ve o teyitten sonra neler olmuş, o al sinyalinden sonra neler olmuş onun hakkında konuşacağız. Ardından bildiğiniz gibi Bitcoin'e alış ve satış emirlerimizin yaygınlığı var. Bunu da güncel olarak sizinle paylaşacağım. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizi yapacağız. Videoya geçmeden önce videoya like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi bizim için çok önemli olan Bitcoin grafiğine geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bitcoin'de yarılanma durumumuz var. En, e, ilk başta iki bin on iki yılında oldu, ondan sonra iki bin on altı yılında oldu ve şu an en son olarak da iki bin yirmi yılında bir yarılanma olayı oldu ve bu yarılanma olayında blok zinciri başına verilen ödül olarak ilk başta elli idi, sonra yirmi beşe düştü, sonra on iki buçuğa düştü ve bugün, e, bu iki bin yirmi itibariyle de yanlış hatırlamıyorsam altı virgül yirmi beşe düştü. Ve bu yarılanmadan sonra genellikle Bitcoin'e her zaman fiyat artışını biz gördük, gözlerimize gördük. E şimdi gördüğünüz gibi önümüzde, e, bir iki bin on iki iki bin on yediye ait bir fiyatlanma var. Bir de iki bin on altı ve iki bin yirmi bire ait fiyatlanma var. Gördüğünüz gibi grafik birbirine çok benziyor değil mi? Bence de yani, e, bu benzerliğe rağmen bizim hala Bitcoin'de ufak bir, e, yükselişin, ufak bir, e, yeni rekor beklentilerinin oluştuğu gözüküyor. Zaten bizim piyasada genel olarak makro verilerimiz çok olumlu. Yani, e, işte kurumsalların yaptığı açıklamalar olsun, işte kurumsalların yaptığı yatırımlar olsun, balinaların dipten toplama olayı olsun, bütün on-chain verilerimiz bizim genellikle yönü her zaman yukarı gösteriyordu. Ben size bunları bütün videolarımda anlattım. Fakat sabırlı olmakta fayda var dedim her videomda. Şu anda gördüğünüz gibi bir grafik daha gösteriyorum ve bu grafiğe göre de bizim hala bir yukarı yönlü hedefimiz var. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de sene sonu hedefi olarak birçok insanın konuştuğu yüz bin dolarlar hedefi var ve bu grafiğe göre de bizim Bitcoin'de sene sonundaki fiyatımız yüz bin dolarlar. Yani şunları söylemek istiyorum. Gerçekleşebilir, gerçekleşmeyebilir. Ben kahin değilim, ben de insanım, ben de hata yapabilirim. Fakat ama, e, bizim zaten bütün on-chain verilerimizin yukarı yönlü gösteriyor.
E, makro verilerimiz de olumlu piyasada. E, bizim tek engelimiz kalıyor. Geri M A iki yüzün üstüne atmak günlük bazda. Bunları konuşacağız zaten. Hareketli ortalamanın iki yüzünün üzerinde bir gün kapatırsak tamam, bu Bitcoin'de yeni bir boğa teyidi olur bizim için. E, fakat şu anlık dediğim gibi yönler yukarı, uzun vadede de yukarı, orta vadede de yukarı. Makro gelişmeler güzel, önemli. E, bakalım neler olacak, yakından izleyeceğiz. Bu grafiği de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin Supply Liquid Change grafiğimize geçelim. Arkadaşlar bu grafiği sizlerle dün paylaşmıştım. Bu Bitcoin'in Supply Liquid Change grafiğiydi ve burada bir al sinyalimizin geldiğini size söylemiştim. Hem Stochastic R S I bizlere bunun teyidini veriyordu. Hem de, e, Bitcoin Supply Liquid Change'in bir R S I göstergesi bizlere bunun teyidini veriyordu. Fakat bize bu teyidin aynısını iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında da vermiş. Araştırmalarım sonucu bunu da buldum sizler için. Onu da hemen şu şekilde göstermem gerekirse biz gördüğünüz gibi Stokastik R S I'da, e, momentumlu bir yükseliş yakalamışız ve bu momentumlu yükseliş sonrası bize bir al sinyali gelmiş ve bu al sinyali geldikten sonra gördüğünüz gibi Bitcoin bize Everest dağı gibi bir dağ yapmış kendi fiyatında. E şimdi bu bize ne demek oluyor? E ben bugünkü teyidimize baktığımızda, e, iki bin on yedi iki bin on sekiz teyidinden çok daha fazla bir momentumlu stokastik R S I teyidi görüyorum. E, ve gördüğünüz gibi bu şekilde de son verilere göre bizlere al sinyalini verdi. E, bu bize ne demek oluyor? Daha fazla momentumlu, daha momentumlu bir stokastik R S I, e, al sinyali geldiyse bizlere Bitcoin'in fiyatı daha da çok yükselebilir anlamına geliyor. Yani bunlar ama bir ihtimal niteliğinde. O yüzden her ihtimali göz önünde bulunduruyorum. Zaten dünkü videomda anlatmıştım. Yani bizim günlük bazda M A iki yüzden red yersek eğer bu teyitlerin birçoğu iptal olabilir. Birçoğu biraz daha uzun süreye gönderilebilir. Biraz daha ilerilere gönderilebilir. Fakat biz M A iki yüzden red yemezsek, ola ki günlük bazda ve M A iki yüz üzeri bir kapanış görebilirsek Bitcoin'de, o zaman derim ki tamam, bu on-chain verileri bizim işimize yarıyor. Biz teyidimizi de almıştık zaten. Biz yeni bir rekor beklentileri oluşuyor Bitcoin'de diyebiliriz. Fakat şu anlık hala hepsi bir ihtimal niteliğinde. Ben sizlere, e, stra-, kendi stratejinize ek olarak, ek bir fikir olarak almanız için bunları paylaşıyorum. Siz de girip teker teker araştırabilirsiniz bu grafikleri ve bunlara göre kendi stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden, e, Bitcoin'e alış ve satış, e, emirlerinin yaygınlığı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu sizlere güncel olarak her gün paylaştığım alış ve satış emirlerinin yaygınlığı grafiği. Şimdi hemen yakından bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi, e, aşağılarımızın emirlerin biraz daha eridiğini görüyorum. Yani nerede emir var? otuz bin beş yüz civarlarında biraz emir olduğunu görüyorum. Onun dışındaki emirlerimizin çoğunun eridiğini görüyorum. Onun dışında otuz altı bin seviyelerinde yüklü emirler görüyorum. E, yani ne demek oluyor? Bu bizlere düşüşlerde bizi tutacak seviye otuz sekiz bin iki yüz otuz sekiz bin beş yüz arası, bir de otuz altı bin seviyesi bizler için güzel bir kilit nokta. Zaten bunu teknik analiz kısmında anlatacağım. Her şey dediğimiz gibi gerçekleşti. Yani çizdiğimin aynısı mı gerçekleşir? Aynı şekilde gerçekleşti. Dediğim gibi Bitcoin'de otuz altı bin yedi yüz seviyesinde bir kilit noktamız vardı ve oradan da geri fiyat dönüşünü sağladı. Ve şimdi bizlere ne sö-, söylüyor bu veriler? E, biz bir kere daha düşersek bizi tutacak seviyeler otuz yedi bin beş yüz bir de otuz altı bin seviyeleri. Yükselişlerde de önümüze çıkacak ilk engel kırk bin seviyesi. kırk bin seviyesinde yüklü satış emirlerinin olduğunu görüyorum. Ee, insanlar tarafından genel, e, dünyadaki, e, bütün kurumsallar, balinalar, insanlar tarafından yaydırılmış emirler bunlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin kısa vade teknik analizimize geçelim. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son derece hızlıyla işlemlerine devam ediyor ve bu işlemleri anlık olarak sinyallerle size be-, bildiriyor. Al ve sat sinyali olarak. İlk başta Kava'dan yaptığımız kar oranımız yüzde sekiz ve ardından C H Z'de yaptığımız kar oranımız yüzde on dokuz ve ondan sonra S X B, G R T ve A D A'da da birçok kar yaptık. E, lütfen siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında, e, Telegram linkimiz var. Oraya da katılabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmadan sizi geri videoya bırakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da Bitcoin'in günlük bazda grafiği. Günlük bazda grafiği bizlere neler söylüyor? Şimdi videonun ilk dakikalarında demiştim M A iki yüz bizim için önemli diye. Biz ne zaman bir boğa koşusuna girdiysek Bitcoin'de bu gördüğünüz mavi çizgi var ya, bu mavi çizginin her zaman biz üzerine atmayı başarmışız. E şimdi bizim Bitcoin'de yeni bir boğa koşusuna girme, girmek istiyorsak ve, e, bütün on-chain verileri, makro veriler ve mi-, e, minör veriler bize bunları gösteriyorsa bizim bu M A iki yüzün üzerine atmamız lazım. Bu da nasıl gerçekleşecek? Ola ki M A iki yüz ilerleyen günlerde kademe kademe, e, yönünü aşağı doğru verirse bizim için kilit nokta olacak seviyeler kırk beş bin ila kırk iki bin seviyesi arası. Artık M A iki yüz biz o seviyelere ne zaman yaklaşırsak hangi fi-, seviyedeyse. E şimdi bizim iki ihtimalimiz olacak. M A iki yüze geldikten sonra şöyle M A iki yüzü uzattım gibi düşünün. Biz M A iki yüze geldikten sonra iki tane, e, ihtimalimiz olacak ilk başta. Düşme ihtimalimiz buradan red yiyip sert bir düşüş geri otuz altı bin seviyelerine geri çekiliş ve bu bizim için e, gerçekten bütün olumlu senaryoların iptali olur ve kötü bir durum olur. E, biraz daha e, aylar süren bir düşen piyasa hakim olur bizlere. Fakat eğer ola ki biz M A iki yüzün üzerine atıp bir test işlemi gerçekleştirip geri yukarı yönlü alabilirsek e, bu demek oluyor ki M A iki yüzde eğimini yukarı verir. Zaten böyle hareketli ortalamaların geneline bakacak olursak e, karakteristik özelliklerin niteliğiyle e, trende yön veren özellikleri vardır. Ola ki biz M A iki yüzün üzerine atabilirsek günlük bazda bu bizim için Bitcoin'de yeni bir boğa ilanı olur ve kademe kademe ondan sonra yükselmeye devam ederiz. Dediğim gibi burada piyasa için kilit kilit rol oynayacak yer M A iki yüzün olduğu seviye ve bizim günlük bazda M A iki yüze nasıl tepki verdiğimiz. Biz önceki boğa sezonlarında sürekli M A iki yüzün üzerine atmayı başarabilmişiz. Bakalım bu sefer yapacak mıyız? Bu akümüle sürecinden sonra e, bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? İşler nasıl gidecek? Bunları da yakından izleyeceğiz. Şimdi hemen Bitcoin kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben Bitcoin'de iki gün önceki kısa e, teknik analiz videomuzda e, buralardan almayın asla demiştim ve şu şekilde bir hareket bekliyorum demiştim. Aynı bu çizgiyi çizmiştim ve aynı da bu şekilde gerçekleşti. E, şimdi bizim için ne olabilir? E, ben size otuz altı bin dokuz yüzün lokal dip olma ihtimalini söylemiştim ve bizlere alım fırsatı vereceğini söylemiştim. Bildiğiniz gibi biz teyidi aldıktan sonra alım yaparız. İns-, e, çoğu, e, birçok insan gibi kumar oynamıyoruz burada. Teyidi aldıktan sonra alım yaparız ve ben size otuz altı bin dokuz yüz seviyesinin, otuz yedi bin seviyesinin, yani bu mavi çizginin lokal dip olacağını bastıra bastıra söyledim ve bu yönlü bir hareket bekliyorum diye de çizmiştim sizlere. E, buradan alıp değerlendirenleri tebrik ederim şimdiden. E, şimdi bizi Bitcoin'e neler bekliyor önümüzdeki saatlerde? Dediğim gibi iki tane kilit noktamız oluştu. Bitcoin biraz daha sıkışma evresine doğru gidiyor. Şimdi kırk iki bin seviyesi bizim için gerçekten kritik bir nokta. Aynı şekilde kırk bin seviyesi de gördüğünüz gibi kırk bin seviyesini biz kaç kere deniyoruz, iğneler atıyoruz. Fakat kırk bin seviyesini kıramıyoruz. E, düşüşlerde de bizi tutan lokal bir dibimiz var. otuz altı bin dokuz yüz sekiz bölgesi. Burası da düşüşlerde kritik bir böl-, bölge olarak rol oynuyor. Ola ki biz bu ne zaman ki bu seviyeyi kaybettiysek geri kademe kademe otuz bir bin, otuz üç bin dolarlara kadar geriliyoruz. Fakat dediğim gibi, e, şu an Bitcoin bu iki nokta arasında sıkışmış durumda. Yani piyasaya yön verilecek bir makro veriyi sokmaları lazım piyasaya. Bu herhangi bir haber de olabilir, herhangi bir kurumsal haberi de olabilir, herhangi bir yakım haberi de olabilir. Yani piyasayı biraz daha iyileştirecek haberler lazım bize. Ola ki kırk bin seviyesini aşmayı istiyorsak. Yani ben Bitcoin hareketinden şunu anlıyorum. Gördüğünüz gibi kırk bin seviyesini birçok kez test ediyor ve bura, bu seviyeyi kırmaya çalışıyor. Fakat kıracak hacmi hala kendinde bulamıyor. E bu ne demek oluyor? Bize piyasaya Biraz daha olumlu haberler girmesi lazım ve kırk bin seviyesini aştıktan sonra ondan sonra önümüzdeki kırk iki bin seviyesinde aşarsak biz tamam deriz ki Bitcoin orta vadede çok olumlu bir durumda. Şu an kırk iki bin seviyesini aşarsa ondan sonra hedefimiz kademe kademe kırk beş bin ve kırk altı bin seviyesi olur. E, düşüşlerde de takip etmemiz gereken seviye kilit nokta olarak otuz altı bin dokuz yüz sekiz bölgesi. otuz altı bin dokuz yüz sekiz bölgesinin kaybedilmemesi lazım. Ola ki biz bu bölgeyi kaybedersek geri kademe kademe otuz üç bin, otuz iki bin, otuz bir bin seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Hemen hareketli ortalama bazında bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların üstündeyiz. Bu bizim için olumlu bir durum. Süper trendin ucunun da otuz altı bin dokuz yüz sekiz bölgesine geleceğini söylemiştim. Ve bu bizlere ne anlam çıkaracak? otuz altı bin dokuz yüz sekiz bölgesi kaybedilirse, yani kilit noktamız kaybedilirse Bitcoin'de e, satış emirlerinin baskınlığı artacak ve satış baskılarının artacağını anlayabiliriz. Yani düşüşlerde otuz altı bin dokuz yüz sekiz bölgesi bizim için önemli. Yükselişlerde de kırk bin seviyesi önemli. Ola ki kırk bin seviyesi üzeri bir dört saatlik kapanış görürsek hacimli bir mum şeklinde, ondan sonra bir sonraki hedefimiz kırk iki bin seviyeleri olur. Ola ki kırk iki binde aşılırsa kırk beş bin seviyeleri bir sonraki potansiyel hedefimiz olur. Ama bunların olması için piyasaya biraz daha olumlu haber sokmaları lazım dediğim gibi. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum'da da bizim için iki bin iki yüz bölgesinin kritik bir bölge olduğunu söylemiştim. iki bin iki yüz bölgesinin kaybedilmesi bizi geri iki bin dolar ve bin sekiz yüz dolarlara kadar sürükleyebilir demiştim. Ve gördüğünüz gibi biz iki bin iki yüz bölgesini Ethereum'da kaybetmedik. Oradan tepki almayı başardık ve şu anlık hala bir yükselişteyiz. E, genel olarak şu an piyasada bir hacim düşüşü görüyorum ben son dört, son sekiz ve on iki saat aralığında. Yani bu bizlere ne anlama geliyor? Biraz daha iyi haberlere ihtiyacımız var, ihtiyacımız var piyasa için. Ee, Ethereum'da da demiştim zaten bizim için kritik bölge olarak rol oynayacak bölge iki bin dört yüz bölgesi. Bizim iki bin dört yüz bölgesini aşabilirsek geri kademe kademe yükseleceğimizi düşünüyorum. Fakat hala iki bin dört yüz bölgesini aşmış durumda değiliz. E, düşüşlerde de iki bin iki yüz bölgesini kaybedersek geri kademe kademe iki binli bölgelere ve bin sekiz yüzlü bölgelere kadar gerileyebiliriz. Bunları da takip etmenizde fayda var. Hemen hareketli ortalama bazında bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bizim için olumlu bir durum. Süper trende bakacak olursak da gördüğünüz gibi çok fake bir süper trend satış baskısı yedik. Yani ben bunu pek geçerli saymıyorum kendimce. Ee, bir, hala inanıyorum Ethereum'da alış baskılarının devam ettiğini. Ola ki iki bin dört yüz bölgesi üzeri bir kapanış görürsek, e, süper trendimiz de geri yeşil bir, e, hale bürünecektir ve Ethereum için daha olumlu olacaktır. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.